Kaydet. <clears throat> Arkada. <clears throat> Korkma. <clears throat> Korkma sönmez bu şafak.
Çıkarsız. Allah'ın emri. <clears throat> Alo.
Alo.
<clears throat> Alo. <clears throat> Alo, alo yok. Allah'ın emri peygamberin kabulüyle.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ee, hoş geldiniz.
<laughs> Çıkarsızca sevdim ben onu.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz demiş miydi?
Öyle mi? Öyle mi olacaktı sonu?
Sen ne yandın bu aşkta, bak ben ne yandım.
Sanırım arkadaşlar hoş geldi.
Hak etmedik.
Galiba arkadaşlar hoş geldi. Bir önce ısınsa mıydık biraz?
Şşş. Arkadaşlar hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldin, sen de geldin, hoş geldin Emirhan.
Hoş. Hoş. Hoş geldin. Hoş mu geldiler abi?
Oha, bu ne abi, bu ne? <laughs>
Yine başladı tayfam ya.
Ya WhatsApp okuma. Arkadaşlar hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Emirhan sen de hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Hoş, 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 hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün üç silahla oyun bitirmece. Tamam mı? Yani üç silahla oynayacağım sadece. Marshall, Outlaw, Operatör. Tamam mı?
Yani bu demek oluyor ki
Sadece sniper.
tabii ki.
Tabi tabanca turunda bir zahmet tabanca oynayayım. Oğlum bak deli etmeyin beni.
Oho olmuyor abi.
Ne demek olmuyor?
<laughs>
Lan! <laughs> Olacak. Olmak zorunda. Hadi başlasınlar ya. Ne boş yaptılar. Susturacağım hepsini chatten şimdi. <laughs> Bu arada arkadaşlar yanında da Deli Zonguldaklı şu Yoru var ya, şu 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 Emi- Emirhan var.
Çıkarsız. Tabii ki, tabii ki de, tabii ki de.
Emirhan bu videoda büyük ihtimalle bizi yine küfürleriyle boğacak kahkahalara.
Ne alakası var? Ben küfür eden bir insan değilim.
Şaka yaptım, şaka yaptım ben sana.
<laughs> Küfür kullanmıyorum.
<laughs> Can mı?
Ananın amını alıyorlar. Orospu çocuğu.
Evet arkadaşlar bakın şimdi gördüğünüz şu üç silah Marshall, Outlaw ve Operatör.
Çıkarsızca sevdim.
Full onlarlayız. Tamam mı? E tabi tabanca roundlarında şey olacak. Sonraki turlar yapacağız. Arkadaşlar bu arada size hem ayrıca aynı zamanda size bu oyun Metagazoz taktikleri göstereceğim.
Hem de Sova line-up.
Yok, kendim buldum her şeyi. Bak bak bir tık şuraya bak. Bunu herkes bilmez arkadaşlar bak.
Play ya.
Evet, Marshall'ımızı çektik şimdi arkadaşlar. Tam olarak şu an başladık yani biz bu challenge'a. Bakın sıfır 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 bakın.
Savaş.
Adam bile görmedik. Anasını.
Savaş başlasın amına koy.
<laughs> <laughs>
<laughs> Eyvah.
Aklıma bir şey geldi, ona güldüm lan. Neyse dur.
Görüş sağlıyorum.
Ya oğlum bunlar nereye gelir?
Yok mu?
C'de gelmemişler. Yine mi A gelir?
B, B'ye dikkat et, B'ye dikkat et.
Oo!
Ayırmayın.
Şaka yapmam ama gülerim bak. Tamam arkadaşlar, şimdi Outlaw'la başlayacağız demek. Maşallah az önce olmadı. <clears throat> Az öncekini görme. <clears throat> Az
<clears throat> E, kalede Volkan. <coughs>
Şimdi tek tek başlayalım.
Aynen öyle.
Kalede Muslera bizim
başlayalım, başlayalım.
Görüş sağlıyorum.
Lütfen C'ye gelin artık lan. Oğlum dalga mı geçiyor elemanlar ya?
B la B. B, B.
<laughs>
Kanka. Yap oğlum.
Arkadaşlar ilk üç tur olur öyle.
Ama evet.
Olur. İnsanlık hali.
Isınma turu, ısınma elleri, ısınma elleri.
Aynen öyle. Daha bir ısınalım ya. Birazdan açılacağım, göreceğiniz böyle beş beş mermiyle bir kill bile alamayınca göreceğiniz.
Vallahi. Tabii ki de.
<laughs> Ekrem Başkan merhaba. Ee, şaka yaptım. Siyasilerle işimiz yok ulan.
<laughs>
İleriyi tarıyorum.
Bu sefer var herhalde.
Allah'a şükür ya.
Var. Başlıyor.
Başlayamıyor.
<laughs> Yapma.
Başlayamıyor.
Abi körüm abi ya.
Bence de kör. Ben de kör oldum ama biraz. Bir şey olur, bozar mı?
Ben senin eğimden.
Lan oğlum! Mermim havadayken mermim gidiyordu lan.
Çaldı ya. Tabii ki. Tabii ki tabii. Double, double lan double da. Açı al, açı al. Oo.
Şu bir. Başladık arkadaşlar, başladık, sakin.
Spike C'de düştü.
Başlıyor başlıyor. Ananı avradı.
Başlamadık arkadaşlar, başlamadık. Şakaydı. Bak Mete Gazoğlu, bak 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 bak.
İleriyi tarıyorum.
Sanki tutmadı gibi. <laughs> Sanki.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağa geçti, sağa geçti.
Ne?
Yok alma.
Spike yerleştirildi. Tek tabanca.
Oğlum ne yapıyor?
Aa! Aa! Aa!
Rezil adam.
Düşman yakın.
Arkadaşlar olur öyle şeyler, olur öyle şeyler.
Rezil adam.
Ha, dediğim her şeyi yapacaksın zaten. Evet arkadaşlar, hadi ilk killimizi aldık.
Evet.
Geç, geç açıldık ama bu
Görüş sağlıyorum.
Evet, kapı açıldı, kapı açıldı.
Bak Reyna bir yedi mesela. Reyna'ya bir vurdum mesela. Nerede abi bu takım? Nerede? Nerede? Arkadaşlar bakın. beş turda dört defa ölmüşüm. Bir adam öldürmüşüm. Şimdi gelin orayı biz bir üç beş bir yapalım. Hazır mısınız? üç beş bir. İzleyin şimdi. Hepiniz buraya gelin ama, tamam mı? Allah belanızı versin sizin. <laughs> Hepiniz buraya gelin. Yamyamlar, yecüce mecüceler size.
Görüş sağlıyorum.
Bir Allah'ın kulu yok.
Gerçekten bir tane Allah'ın kulu yok.
Hala bronsun ama.
Zıplayalım.
He, umarım burayı kapatmazlar ya.
Canavar geliyor.
A mı peki diyeceğim.
Oğlum, A var.
Clove var.
Düşman görüldü.
Aynen kanka.
Drone gönderiliyor.
B kuruyor ya. Eleman.
Spike yerleştirildi.
Merhabalar.
Onun sikim.
Ayakta kalan
Dosya halinde.
Bu iş ileriyi tarıyorum.
Yok mu ya?
Bomboş Hasan var ya.
Aa, Gekko'yu tuttu la. Hedef geri kaçtı. Hedef geri öldü. <laughs> Hedef daha aşağı geçiyor bizde.
bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Adam görebilir miyim arkadaşlar? Ben de ben de bu takımın oyuncusuyum da. Oğlum ya, H S vuruyordum ya. <laughs> İki oldu.
<laughs> Çocuğu.
Neden lan?
Şu Chamber tam süslü bir garson gibi durmuyor mu?
Deadlock'u öldürüyordum az kalsın.
Hesabı istiyorum.
yüz bir vurmuşum lan zaten önümdeki, önümdeyken.
Belki getirir.
Arkadaşlar bakın, ilk tur biraz soluk geçti. Ama ikinci tur neler neler. Bekleyin siz. Hele bir Pearl versin de o zaman görün. Sevmem normalde ama orada kesin nişancı sarıyor.
Neredeler?
Hani çağırdığın kızlar neredeler Osman? Valorant seni bekliyoruz.
N P C ne demek kardeşim?
Görüş sağlıyorum.
Ne demek?
Görüldüler.
Yok ben soruyorum. Merak ettim. Amına soktum o malı.
Arkadaşlar yardım yardım. Alo.
Uç bakalım.
Geldik geldik yettik gari.
beş kişiler beş.
Gördüm.
Şu Phoenix'in ultiyi bir kırın ya. Heh, ondan ben yapayım birader. Sanki daha çok fazla bir şey yapmışım. Oğlum asistleri kes.
Bir düşman kaldı.
Ya bir, bir oyunda beş asist yaptım lan.
Ama ben doymadım.
Abi bu adam neler yapıyor?
Ok ve yay doğru.
Sadece <laughs> asist yapıyor.
Ama ne varsa eskilerde var.
Dušan Tadić gibiyim ya. Şut çekemiyor.
Ha, çok.
O da öyle ya. Şu çekemiyor ya. Asist yapıyor ya. Şuna bak. üç asist yapmışım lan.
Tabii, tabii ki.
Phoenix, Chamber, Gekko.
On numara. Adam olana çok.
<laughs> Arkadaşlar rakip zor olsaydı iyi oynardım Sniper ama rakip kolay olunca işte olmuyor.
Tabii ki. Tabii ki.
Aha tamam artık rakip zor.
Madem oynamak İleriyi tarıyorum. Buldum.
Göster lan. Göster. Şakaydı lan, niye gösteriyorsun oğlum
Ananı.
Drone gönderiliyor.
la?
Tak.
Aha. Oh be. Aa, çok gün arkadaşlar.
Sus sus.
İki olduk.
Yaşıyor mu? Öldüyse beni izle diyecek.
İşi bitti. Ultim hazır.
B'de B'de.
Oha.
Yapma.
Neyse.
Spike yerleştirildi.
Operatörümü alsana ben bu sonra.
Gözlerini kapatalım.
Tabii.
Bana operatör olacak yok.
Teçhizat lazım.
Aa. <laughs> Clove oynama operatör. Clove ölse de ben alsam operatörü.
Dolduruyorum.
Ne yapayım burada?
Anan ya, yüksekten düştüm canım.
Ha ha ha.
Odin çekme abi.
Salak emo.
Deadlock Odin çekme.
Adam Odin çekti. Adam Odin çekti. Adam annesine bağırtaç artık küfür.
Ya orospu çocuğu. Deadlock'a diyorum.
Görüş sağlıyorum.
Amına koydumun oğlu iki keyfimizden anasını sikecek şimdi ya. Küfür kullanmıyorum. Ha kes. Sikik piç.
Dolduruyorum.
Clove'un peşinden gidin de ölsün operatörün alayım.
A var B var A var B var.
Clove ölsene hadi. Clove ölsene kanka. Clove ölsene kanka. Clove ölsene Clove. Clove öl la. Şşş.
Bir düşman kaldı.
Clove öl lan.
Silah var.
Clove ölsene <laughs> Clove. Operatör isteyem.
Oğlum neyi var oğlum?
La operatör isteyem.
Ölümsüzlüğün kötü yanlarından biri de ölü taklidi yapamam.
Lan operatör isteyem.
Alayım aşkım. <laughs> Alayım aşkım paraya bak. <laughs> Lan zırh al işte.
Operatör mü isteyeyim? <laughs> Yok da bu önceki turdan kalma silah zaten, şimdi gerek yok.
Hayır oğlum. Oğlum zırh al zırh.
La gerek yok zaten, bir şey fark ettirmiyor. <laughs> Yine ölüyor. Başlıyor muk diyen kim mesela?
Tövbe estağfirullah.
Reyna. Hmm.
Hmm.
İleriyi tarıyorum.
Nerede ya? Ulti atayım ama. Clove ölsene.
<clears throat> Bilmiyorum ki.
<laughs> Yine öyle mi denet?
Aa, aa kanalizasyon. Aşağı.
Clove öldü dur.
Güldük eğlendik. Oye! Ölme vakti.
Canavar geliyor.
Kanki. <laughs>
İzle şimdi.
Geldi. Oğlum adam girdi, ananı sikeyim, girdi adam, duymuyor
Ayakta kalan son oyun.
Bir daha susmazsan.
mu?
<laughs> Anam avradım ölsün.
Kanka duymuyor.
Keseden.
Dolduruyorum. Teçhizat lazım.
İki O P var takımda. V P mağduru nasıl bir isim abi? Malo'ya tam zırh çeksene sonra zaten desene de şu.
Kanka kaç yaşında adam?
Allah kaç yaşındasın?
Zırh niye çekmiyorsun zaman?
Ne çekmiyorsunuz?
otuz bir. He? Ne diyor?
Kapat ecdadını sıkar.
Oğlum ne diyor? <laughs>
Görüş sağlıyorum.
Lütfen C'ye gelir misiniz? Ananı sikeyim sizin.
Al ana.
Amına kodum çocuklar. C'ye gelsiniz ananızı mı sikiyorlar?
Kör ahmak. Dolduruyorum.
Öl.
Şükür ya. Hayır.
Ortada düşman görüldü. Dolduruyorum.
C kurdular.
Siktir lan yavşak.
O kadar.
Spike yerleştirildi.
Üçü tamam. İleriyi tarıyorum.
Ayakta kalan Bariyer yerleştirildi.
Aaaa! <laughs>
<laughs> Tecavüz ettiler la sana.
Ya bak arkadaşlar üç kill daha almıştım. Çok da güzel gidiyordum bu arada ha. Oğlum Chamber, Chamber'ı ne güzel vurdum lan öyle.
Tabii ki de.
Tık diye. Neyse arkadaşlar ben tabanca oynamıyorum.
Ee.
Attım klasiği bıçakla gidiyorum <laughs> şimdi. Gerçekten bu arada ya çok iyi gittim. Orada da işte. Ama yine de iyi ilerledi.
<laughs>
Arkadaşlar bakın Mete Gazoz taktikleri Vol bir. Bak site neresi? Burası, tamam mı?
Evet.
İzleyin şimdi. Chat.
Evet.
Bak site burası, izle.
İzliyoruz abi. İzliyoruz abi.
Lan oğlum dur. Çık önümden. Zıplamam engeli.
Görüş sağlıyorum.
Bak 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 oka bak.
Yakında <laughs> Ananı avradı. Kimse yok.
Kimse yok diye o. Nasıl yani?
Dalga geçiyse.
Ne alaka lan?
O zaman bir daha bir daha bir daha bir daha. Bir daha bir daha diyor, bir daha diyor, bir dahası yok diyor ama inanmıyor. Ama senin bacını ben sikeyim orospunun çocuğu.
Sahte ışınlanma.
Ben devam ediyoruz arkadaşlar.
Yok abi sakin.
Ha arkadaşlar ah bu oyun çok kısır geçti.
<laughs>
Kısır da bok gibi.
Oyun çok iktidarsız.
Oyun çok Recep Tayyip. Oğlum ne alaka?
Ben ne diyor?
O iktidar oğlum ne alaka?
İki yıl önce bugün Antares'teymişiz ya.
Görüş sağlıyorum.
Arkadaşlar oku gördünüz mü? Görmeyin lütfen.
Hareketleri kısıtlandı.
Deadlock sen ne yapan babam benim.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike A'da düştü.
No scope H S'yi çaktım abi. Oğlum siz ne ara öldünüz?
Ayakta kalan son.
Adamı göremiyorum ki Gekko'nun bokundan.
<laughs>
Sağa dikkat.
İleriyi tarıyorum.
Flash atayım mı?
Hayır atma. Bir.
Bir abi.
Tam biri şeyde. Biri B side'da da ikisi de mi B side'da?
İkisi de orada, ikisi de orada.
Zıplayalım.
Ee,
Bir düşman kaldı.
La çözüyor.
çözüyor lan.
Nereye kurdular ki ama? Eyvallah bir kille beni bıraktığınız için teşekkür ederim. <laughs> Çoluğun çocuğun.
Şimdi rüzgarı arkamıza aldık.
Bir de ezmez yazıyorlar ya, kafayı yersin ya.
Silah verebilecek var mı?
Drop mu düşmüş nereye?
<laughs> Bir daha bir daha diyor, bir daha diyor.
<laughs>
İleriyi tarıyorum.
Sesleri salıyor.
Dolduruyorum.
Nerede lan?
Düşman görüldü.
Sağ sağ.
Yenildi.
Şşş, hallettim. Gördüm.
Huu! Ultim hazır.
Arkadan gelecek.
Bak o zaman.
Bakıyorum baba. Bomboş dağda.
Bir düşman kaldı.
Ya abi.
yüz kırk iki ne oğlum? Daşşak mı geçiyor amına koyayım?
Bir adam vuruyorum sonra adam göremiyoruz ki. Geri uyanmıyorum oğlum. Lan. Sağ üstte eleman kaldı.
Canımı yaksa da burası benim dünyam.
Claw ultisi olunca kalıyor.
Ve onun için can olurum.
Ha. Arkadaşlar artık sonuncu değiliz ha. Sonuncu değiliz. Arkadaşlar bu arada başka video konseptleri istiyorsanız yazın.
Yine Spike'ı unut.
Marş marş.
Değil mi Emirhan?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Mesela benim aklımda bir tane çok güzel video konsepti var ama sonra sürpriz.
Yem.
<laughs>
Görüş sağlıyorum.
Kanka nasıl yani lan? Operatör.
Gerçekten mal da amına koyayım.
Operatör atabiliyor musun?
Var burada.
Hareketi gördün.
Operatör atıyor musun bana?
Ne yapacağım?
Tamam Emirhan, ben kendimi alırım, yürü git. Sen ne yapacaksın diyor ya.
Vallahi karşılaştıysa kanki adımı öğrenmen imkansız ya. Adım Hasan ama.
Odaklan.
<laughs> Oğlum bak.
Karşılaştık mı? <laughs> Ee, ama karşılaşmış olabiliriz.
İleriyi tarıyorum. C'de düşman görüldü.
A atıyorum.
Yem çıktı.
Sonlarına sürüklenecekler.
Sağda kesin biri var bu arada ya yine. Var mı?
Hedefi çekiyorum.
Aha çekiyor.
Onu kırsınlar, ben de onu vurayım. Kırmadılar.
E beni ama.
Spike taşıyıcımız öldü.
Spike C'de düştü. Hareketleri kısıtlandı.
Bundan bacını sikeyim Deadlock.
Dolduruyorum.
Oh be. Var var orada site'da. Orada. Arka geldi lan.
Dolduruyorum.
Helal. Bir tane daha var arka, bir tane daha var.
İleriyi tarıyorum.
O nasıl görünmüyor? La gelmiş ya.
Ayakta kalan son oyun.
Haritaya bakıyordum. Arkadaşlar. <laughs> Ben ne diyeyim ya?
Dolduruyorum.
<laughs> Arkadaşların amına koyayım.
<laughs> Harbiden öyle oldu biraz ama neyse ya.
<laughs> Ee, adam vuramıyor abi.
dokuz kill ne lan? Gerçi arkadaşlar ama ilk elimiz arkadaşlar, daha
Adam vuramıyor.
Yem çıktı.
uyanalı on dakika oldu ha.
Görüş sağlıyorum.
Hemen sizin için içerik üretmeye çalışıyoruz burada.
Tabii ki de.
Bacağına sıktım lan Reyna'nın yanlışlıkla.
Drone gönderiliyor.
Şu ölür o ölür.
Şurası.
E baba burada burada.
Lan nasıl ölmüyor? Nasıl ölmüyor? Ne yapayım? Arkadaşım yorum yazmış, ona baktım. Ağlıyorum.
Arkadaşlar. Bu sefer başlıyor.
Arkadaşlar inşallah başlayacağız.
Gel lan, gel lan buraya. Buraya gel.
Arkadaşlar şimdi olmazsa sonraki el veriyor mu?
Al. Al.
<laughs>
Zaten öleceksin.
Senin için her şey, her şey senin için.
Zaten öleceksin.
Bekle burada.
<laughs>
Burada olduğun gibi bekle, hareket etme.
Tabii ki.
Tabi o zaman Pochinki cehennem.
Görüş sağlıyorum.
<laughs>
Gördüm bir.
Drone gönderiliyor.
Tabii ki.
Kanka yemiyor ki. Yiyeceksin orospu çocuğu seni, öl.
Oğlum ultiyle değil, ultiyle öldürme değil.
Anlamam abi ben. Al. Emirhan bu senin içindi kardeşim.
Oo.
Mesela dedim senin için değil.
Bu iş bende.
Lan ne, biz savunuyoruz mu? Saldırıyoruz mu?
Adamlar
Neyiz?
şeyler yapıyor.
<gasps> Ananı sikeyim senin. Orospu çocuğu.
Bir ihtiyacı olan var mı?
Sesi hak etmiyorlar.
Var.
Teçhizat lazım.
Ama fena açım.
Sağ ol.
Aldılar la. <laughs> Operatör aldılar lan bana. <laughs> Helal. Şimdi şey diyecek. Sat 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 sat. <laughs> yirmi bir elde ben nasıl on beş defa almışım lan?
<laughs>
Hayret, şaşırttı. Arkadaşlar oyunu on iki kill'le bitiriyorum. Tamam. Bir sonraki maçta görüşeceğiz zaten. Bekleyin şimdi.
Madem oynamak istiyorsun.
Aynen öyle.
İstiyorum, oynamak istiyorum.
İleriyi tarıyorum.
Sana ne lan?
Sesleri salıyorum.
Korkma benden, sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana hadi.
Ne?
Sağdan koşan bizden bekmiş.
Uç bakalım.
Dolduruyorum.
Bence dön amına koyayım, öleceğiz. Dön amına. Dön dön. Hızlı dön. A'ya dön.
Var mı burada hala?
Var amına koyayım, çok kalabalık.
üç saniye beklesene, ok atacağım.
bir iki üç <laughs> bekledim.
Daha değil.
Al ben de atayım o zaman Emirhan.
Görüş sağlıyorum.
Mutlu musun? Aa, orospu çocuğu.
<laughs>
Aynen öyle.
Bir düşman kaldı.
Tabii.
Bay bay.
Tabii ki.
E arkadaşlar bakın bu maç on bir kill aldık.
Saldıranlar kazandı.
Bir sonraki maçta daha iyisiyle görüşmek üzere.
Allah'a emanet kardeşim.
Hemen geliyoruz. Öldürmedim.
Allah.